Merhaba arkadaşlar, eskiz defterime çizdiğim bazı resimleri göstereceğim. Öncelikle böyle bir giriş sayfası hazırladım. Anne ile başlamak istedim. Çok tatlı bir karakter bence. Yan sayfaya boyası geçmesin diye verniklemiştim ama boya biraz aktı. Buraya da başlangıç tarihimi yazdım. Bu sayfayı bir an önce geçmek istemiştim. Bu yüzden böyle bir şey çizdim. Burada kahvaltılıklar var. Renkleri çok hoşuma gitmişti buradaki perinin. Bu yüzden çizmek istemiştim. Bunları ablam yaptı. Çok güzeller. Buradan en çok bunu seviyorum. Bu sayfayı da çok seviyorum. Çok tatlı bir sayfa. Burası ışıl ışıl. Çilek çizmeye çalışmışım. Çok güzel gözüküyor. Bu karakterin kim olduğunu bilmiyorum ama ilgimi çekmişti. Güzel gözüküyor. Burada da Felix var. Bu sayfayı da çok seviyorum. Kediler çok tatlı duruyorlar. Burada tek renk kalem kullanmaya çalıştım. Yan sayfanın boyaları buraya geçti ama. Bu mantarın üstüne beyaz boya sürdüm. Ve burada kağıt koymuşum geçmesin diye. Bu sayfayı da çok seviyorum. Çok güzel bence. Bu sayfanın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kafama göre çizmişim. Burada bir limon ve elma var. Bu çiçeğin renkleri çok güzel. Burada da Coraline var. Filmi çok güzeldi. Burada en sevdiğim bu oldu. Burası da canım sıkıldığında çizdiğim bir resimdi. Bu sayfa en güzel sayfalardan birisi. Burada da göl ve çiçekler çizecektim ama pek olmadı. Yine de çok sevdiğim bir sayfa. Burada dudak çalışması yaptım. Burası da The Umbrella Akademi'den Klaus'un sayfası. Diğerlerinin sayfasını da yapmayı düşünüyorum. Burayı da kafamdan çizmiştim. Ağaç gülüyor. Çok güzel gözüküyor. Burayı henüz doldurmadım. Burası da böyle. Daha bir sürü sayfa var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.